Merhabalar efendim. Yine bir sohbetimize hoş geldiniz, şeref verdiniz. <clears throat> Bugünkü konum Kur'an-ı Kerim'de hak için isyan kavramını size açıklamak istiyorum. Kur'an-ı Kerim'de bunun onlarca dayanağı var. Kur'an-ı Kerim'de ayetler bakımından. Kur'an-ı Kerim diyor ki özgürlük için isyan gerekiyor diyor. Özgürlük ve tam bağımsızlık için. Ve özgürlük istediğiniz vakit isyan etmiyorsanız o zaman özgürlük hakkınız yoktur diyor Kur'an-ı Kerim. Bir kere özgürlüğünü hak etmeniz gerekiyor. Bakın Mustafa Kemal esaret altında Haçlı emperyalizmine isyan etmeseydi şu anda Türkiye bağımsız bir ülke olmayacaktı. Ve Türkiye Cumhuriyeti 7 parçaya bölünecekti. Ve o bakımdan Lozan Antlaşması Sevr Antlaşması'nı yıkmıştır. Bunu hazmedemeyen dinci yobazlar keşke Yunan galip gelseydi diyen kişilerdir. Herhalde babasının belli olmasını istemiyorlar ki belli olduğu için herhalde Atatürk'ten rahatsızlar. Bakın Kur'an-ı Kerim, Kur'an'da hak için isyan şu ayetlerde mesela çok net bir şekilde ortaya çıkmaktadır. Öncelikle Bakara suresinin 170. ayetine baktığımızda diyor ki Allah müşriklere, onlara diyor Allah'ın indirdiğine uyun dendiğinde diyor, yani Kur'an-ı Kerim'e uyun dendiğinde, hayır biz atalarımızın üzerinde bulduğumuz şeye uyarız. Yani biz büyüklerimize ne gördüysek ona uyarız diyor. Oradan kanıt getir bize diyor. Diyor ki Allah, peki ataları bir şeyi akıl yoluyla kavrayamıyor, doğruya ve güzele ulaşamıyor idiyseler diyor, yine onlara mı uyacaksın diyor. Yani buna karşı çık diyor yani. İsyan etmen gerekiyor diyor. Çünkü adam seni saptırıyor. İmanını şirke batırıyor. Seni zulme teşvik ediyor. Özgürlüğünü kısıtlıyor. Çünkü senin üzerinden saltanat devşirecek çünkü. Diğer bir ayete bakalım. Mesela Maide suresinin 104. ayetinde Kur'an-ı Kerim aynen şöyle ifade etmektedir. Yine müşriklere onlar Allah'a indirdiğine ve Resul'e gelin, yani peygambere gelin dendiğinde şöyle derler. Atalarımızın üzerinden bulduğumuz bir şey bize yeter diyor. Şirkin tezi budur. Ata kabulleri, atalar kabulleri. Peki atalar hiçbir şey bilmiyor, doğru yolu bulamıyor deseler de mi diyor Allah. Siz yine mi onlara uyacaksınız diyor. İyi de ama o zaman ekmeğimiz kesilir, suyumuz kesilir. Hiç fark etmez diyor Allah diyor. Ben size yeni bir rızık kapısı açarım diyor. Benim kainatım geniştir diyor. Gidersiniz başka bir yerde yaşarsınız özgür bir şekilde. Ama zulme isyan etmeniz gerekiyor diyor. Ve mazluma da sahip çıkmanız gerekiyor. Destek olmanız gerekiyor.
Mesela diğer bir ayete bakalım. Araf suresine gitmemiz gerekiyor. Araf suresinin mesela 28. ayetine ve 70. ayetine baktığımızda Kur'an-ı Kerim bize net bir şekilde şunu ifade etmektedir. Araf suresinin 28. ayeti diyor ki Allah, bir iğrençlik yaptıklarında şöyle derler. Atalarımızı bu hal üzere bulmuştuk. Yani bizim ne kabahatimiz var şirke battıysak diyor. Atalarımız öyleydi zaten diyor. Yani Allah emretti bize bunu. Bak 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 bak. De ki diyor Allah. Allah edepsizliği, iğrençliği emretmez. Allah hakkında bilmediğiniz şeyleri mi söylüyorsunuz diyor. Yani cahil misiniz diyor. Siz iftira atıyorsunuz Allah'a diyor. Allah hakkında bilmediğiniz şeyleri mi söylüyorsunuz? Bu edepsizlik ve iğrençliktir diyor. Bakın Allah hakkında bilmediğiniz şeyi sanki Allah söylemiş gibi fetva vermeniz edepsizlik ve iğrençliktir diyor. Bak Araf suresinin 28. ayeti. Yani adamlar kendi kötülüklerini, kendi nefsinin uğrattığı zaaflığı Allah'a fatura ediyorlar. Kendilerine suç bulmuyorlar, Allah bunu yaptı diyor. Allah sana gidip de Allah'a kendisine ortak koşmanı emreder mi? Allah sana git iftira mı et diyor başkalarına. Mesela diğer bir ayete bakalım. Araf suresinin 70. ayetinde Allah diyor ki, dediler sen yalnız Allah'a ibadet edelim de atalarımızın kulluk etmekte olduklarını terk edelim diye mi bize geldin diyorlar. Bakın bütün peygamberlere söyledikleri budur. Sen yani bütün peygamberlere diyorlar ki müşrikler, siz atalarımızın kulluk etmekte olduklarını terk edelim diye mi bize geldiniz? Biz böyle yapıyoruz diyor. Biz büyüklerimizden, ecdadımızdan, atalarımızdan böyle gördük diyor. Biz buna devam edeceğiz diyor. Peygamberlere dedi ki bazı şeyler doğru, bazı şeyler yanlış. Bunlara terk etmeniz gerekiyor, değiştirmeniz gerekiyor diyor. Müşrikler diyor ki kesinlikle değiştirmeyiz. Olduğu gibi alırız ve uygularız diyor. Günümüzde de öyle değil mi? Cuma namazı 2 rekat. Şu an 16 rekat kılınıyor. Veyahut da bazı camilerde 10 rekat. Allah razı olsun biraz indirim yapmışlar. İyi de kardeşim yani 2 rekat cuma namazı ibadetlerde içtihat olmaz. Çünkü muamelet alanı değil, hukuk alanı değil ki yeni zamanlara göre yeni çareler düzenlesin, <clears throat> yeni problemlere yeni çareler bulasın. İbadetler tevkifidir. Peygamberden nasıl görülmüşse öyle yapılır. 2 rekattır cuma namazı. Eğer doğru sözlüysen hadi bize tehdit ettiğini bize getir diyor.
Bakın sürekli bir tehdit var ama özgürlük için peygamberler ne pahasına olursa olsun mücadeleye devam etmişlerdir. Bir zaman bırakmamışlardır bakın. Ta ki barış, adalet, hukuk ve merhamet, vicdan yerini bulana kadar. Bütün yani Allah'ın peygamberlerin hayatını anlattığı mesajlardan bizim için ibret olsun diye işte budur yani. Bu ahlak davranışıdır. Bu ahlaki davranış mesela Mustafa Kemal'de var. Ve silah arkadaşlarında vardı mesela milli mücadele esnasında. Selahaddin Eyyubi'de vardı mesela. 3. Haçlı Seferi'nde 12. yüzyılda mesela. İngiliz kralı Aslan Yürekli Richard'a karşı savaştığında mesela Kudüs'ü geri almıştır mesela. Geri savunmuştur hatta. Diğer bir ayete bakalım. Mesela Lokman suresinin 20. ve 21. ayetine. Bu iki ayete. Mesela Lokman suresinde Kur'an-ı Kerim diyor ki bize 20. ve 21. ayetlerinde görmediniz mi? Allah göklerde ve yerde bulunan şeyleri sizin emrinize verdi ve görünür görünmez nimetlerini üstünüze saçtı. İnsanlardan öylesi var ki Allah uğrunda ilimsiz, kılavuzsuz ve aydınlatıcı bir kitaba dayanmaksızın mücadele eder. Kur'an-ı Kerim sürekli bilgiye atıf yapıyor. Bakın ancak bilgi ile özgür olabilirsiniz. Bilgi ile hakka kavuşabilirsiniz. Gerçeğe ulaşabilirsiniz. Ne diyor Allah? Allah uğruna ilimsiz, kılavuzsuz, aydınlatıcı bir kitaba dayanmaksızın mücadele eder. Bu kitap Kur'an-ı Kerim olur. Kur'an-ı Kerim'i destekleyen diğer ilmi kitaplar, ilmi tespitler olur. Diğer kitaplar olur aynen. Kur'an-ı Kerim'e ona denk düşen, uyan kitaplar mesela. Bu bakımdan referansınız her zaman bilim olacaktır. Böylelerine Allah'ın indirdiğine uyun dendiğinde şu cevabı verirler. Hayır, biz atalarımızın üzerinde bulduğumuz şeye uyarız. Peki şeytan onları alevli ateşin azabına çağırmış olsa da mı diyor. Yine mi diye uyacaksınız diyor mesela. Yani bu da çok önemlidir ve çok hayatidir. Bakın sürekli bunları gündem yapıyor Kur'an-ı Kerim. Atalarınızın yanlışlarına karşı çıkmadan Müslüman olamazsınız. Öyle nüfus kağıdına Müslüman yazmak da camiye abone olmakla 50 tane cami gezdim Ramazan ayında. Benden iyi Müslüman yok edebiyatı sizi hiçbir zaman kurtaramaz ve cennete götüremez. Şirke battığınız sürece. Kendinizi evvela şirkten temizleyin diyor Kur'an-ı Kerim. Mesela diğer bir ayete bakalım. Zuhruf suresinin 21. ayetinden 23. ayetine kadar.
Mesela Kur'an-ı Kerim diyor ki yoksa onlara bunu, yani bundan önce bir kitap verdik de ona mı yapışmaktadırlar diyor. Hani müşrikler diyor bu nedir bu itirazınız kardeşim diyor benim indirdiğim kitaplara. Hayır, sadece şunu söylemişlerdir. Biz atalarımızı bir ümmet, bir din üzerinden bulduk. Onların eserlerini izleyerek bize doğruya ve güzele varacağız diyorlar. Allah da diyor ki kitaplarda bir sürü yanlış var diyor senin ataların yazdıklarında diyor. Bak bunları ıslah etmek için ben hakikat kitabını gönderdim elçilerimle diyor. İşte böyle senden önce de hangi kente bir uyarıcı göndermişsek diyor Allah peygamber için. Oranın servet ve refahla az firavunlaşmış kodamanları mutlaka şöyle demişlerdir. Biz atalarımızı bir ümmet, bir din üzerinde bulduk. Onların eserlerine uyarak yol alacağız. Peki 24. ayetinde ne diyor peygamber uyarıcı olarak? Peki ben size atalarınızın üzerinde bulduğunuz şeyden daha iyi yol göstereni getirmiş olsam da mı diyor. Dediler ki diyor o zaman müşrikler. Doğrusu biz seninle gönderilen şeyi tanımıyoruz. Bakın ısrar ediyor sürekli. Müşrikliği o kadar hoşuna gidiyor ki şirk dininde kalmayı. Biz atalarımıza uyarız diyor. Şimdi gidin mesela camiye söyleyin. Camide bir cemaatteki bir adama birisine. Abdestsiz Kur'an okuyabilirsin. Cuma namazı 2 rekattır. Kaza namazı yok. Adem ilk insan değildir. Ne derler? Bu sapıtmış, yoldan çıkmış, şeytan, iblis, reformist, bıyığı yok, sakalı yok, abdest yok, namaz yok. Gelmiş bizim büyüklerimizden nasıl din öğrendiysek buna taş atıyor. Bakın bunu değiştirmeye kalkıyor. Sen bırak kardeşim bunları da diyor bize atalarımızdan kanıt getir derler. İnan ki gidin şu anda hangi bir mescide aynen bunu derler. Bu müşrik söylemidir işte. Şirk söylemidir bu. Buna dikkat edin. Enbiya suresine bakalım mesela. Enbiya suresinin 53. ayetinde diyor ki Allah, dediler atalarımızı onlara ibadet eder bulduk. 54-55'te diyor ki, dedi ki vallahi siz de atalarınız da açık bir sapıklık içine düşmüşsünüz. Peygamberler öyle diyor. Müşrikler dedi ki sen gerçeği mi getirdin yoksa oynayıp eğlenenlerden biri misin? Halen şüphe var, tereddüt var bakın. Diğer bir mesela ayete bakalım. Şuara suresinin 71. ayetinden 77. ayetlerine kadar. Dediler bir takım putlara tapıyoruz. Onların önünde toplanıp tapınmaya devam edeceğiz diyor müşrikler bakın. Dediler ki bir takım putlara dedi ki yalvarıp yakardığınız zaman sizi duyuyorlar mı peki? Peygamberleri diyor ki peki duyuyorlar mı sizlere onlara tapıyorsunuz de. Size yarar sağlıyor yahut da zarar veriyorlar mı? Dediler ki hayır, ancak atalarımızı böyle yapar halde bulduk diyor.
Bakın akıl bir türlü ermiyor. Atalarından böyle buldun diyor. Böyle bulduk diyor. İbadet yaptıklarını diyor. Yanlış mı doğru ona beyin çalışmıyor. Kapasite yetmiyor çünkü. Şartlanmış, kemikleşmiş o şirk dini kıramıyor onu. Dedi, gördünüz mü neye ibadet ediyormuşsunuz? Siz ve o eski atalarınız. Şüphesiz onlar benim düşmanım ama alemlerin Rabbi dostum. Yani sizin putlarınız kardeşim benim düşmanım diyor peygamberler. Biz yalnız Allah'a ibadet yaparız. Ona ortak koşmayız kesinlikle. Mesela diğer bir sureye bakalım. Sebe suresinin 43. ayetinde diyor ki Allah, ayetlerimiz açık seçik kanıtlar halinde karşılarında okununca şöyle derler müşriklere bakın. Bu adam atalarınızın ibadet etmekte olduklarından sizi vazgeçirmek isteyen birinden başkası değil. Şunu da söylerler. Bu düzenlenmiş bir yalandan, iftiradan başka bir şey değildir. Hakkı inkar edenler o kendilerine geldiğinde şöyle demişlerdir. Açık bir büyüden başka bir şey değil. Sihirbaz bu ya. Bu büyü yapıyor. Bu sapıtmış derler diyor. Aynı ithamı mesela ben de defalarca aldım hayatım boyunca. Yoldan sapmış, sap, manyak, işte bir ne söylüyor, çoğunluk böyle yapıyor, bu diyor geliyor diyor. Sanki doğruyu bu bulmuş. Evet. Hepiniz yanlışsın. Çoğu yanlış işte. Söylüyorum. Bakın ayetleri sadece okuyorum Kur'an-ı Kerim'de. Bunlar var mı yok mu kontrol edin. Sıkıyorsa kontrol et hadi. Ve İbrahim suresinin 10. ayetine mesela gidelim. Diğer bir başka bir kanıt. İbrahim suresi 10. ayeti diyor ki Allah, Resuller dedi ki diyor peygamberler, göklerin ve yerin fatırı, yaratıcısı Allah hakkında mı kuşku? O sizi günahlarınızı affetsin. Belirli bir süreye kadar size zaman tanısın diye çağırıyor. Şöyle cevap verdiler müşrikler bakın. Siz de bizim gibi birer insandan başka şey değilsiniz. Atalarımızın kulluk ettiklerinden bizi yüzü geri çevirmek istiyorsunuz. Hadi açık bir kanıt getirin bize. Bakın. Sürekli şirk ve tevhid dini arasında mücadele, özgürlük ve zalimlik arasında mücadele. Bakın sürekli bir kavga. Mesela diğer bir ayete bakalım. Sad suresinin 4. ayetinden 8. ayetine kadar kendi işlerinden kendilerine bir uyarıcı geldi diye şaşıp kaldılar. Ve şöyle dedi bu nankörler, bakın müşrikler. Bu adam yalanlar düzen bir büyücü. İlahları bir tek Tanrı'ya mı indirgemiş? Aa, olur mu böyle bir şey? Biz Allah'ın yanında bir sürü yedek ilahlar, şefaatçiler, yaklaştırıcılar, aracılar falan ile tayin etmiştik. Ne diyor yani yine bakın ilahı tek Tanrı'ya mı indirdi diyor.
Bu gerçekten hayret edilecek bir şey diyor. Temsilcileri olan kodaman grup öne çıktı. Hadi yürüyün, ilahlarınıza sahip çıkmada kararlı davranın. Gerçek şu ki istenip beklenen şey budur. Müşrikler ne diyor? Haydi diyor, atalarınızın dinine sahip çıkın diyor. Öteki millette işitmedik biz böyle bir şey diyor. Bu peygamberlerin dediği diyor, biz öteki millette böyle bir şey işitmedik diyor. Bu nereden çıktı bunlar diyor. Bunlar kesin büyücü falan diyor ya. Bu bir uydurmadan başka şey değildir diyor. Uydurmadır diyor bakın. Öğüt işimizden ona mı indirildi diyor. Şu fakir peygamberlere diyor. Hani evi, saltanatı, sarayı, gümüşü, altına falan. Cariyelere, melekleri falan. Hayır, onlar bizim zikrimizden, Kur'an'ımızdan kuşkulandılar diyor Allah. Hayır, onlar benim azabımı henüz tatmadılar diyor. Yakında görecekler. Gördünüz mü? Sürekli peygamberlere büyücü, ondan sonra uyduran kişi, ilahları tek tanrıya mı indirdin? Bu da bizden birisi, hiçbir özelliği yok diyerek sürekli itham ettiler mesela. Mesela diğer bir ayete bakalım son olarak. Rum suresinin 58. ayeti. Yemin olsun ki biz bu Kur'an'da insanlar için her türlü benzetmeyi yaptık. Sen onlara bir mucize getirsen gerçeği örten nankörler, inkar edenler mutlaka şöyle diyecekler. Siz eskiyi hükümsüz kılanlardan başkası değilsiniz. 59'a ne diyor? İlimden nasipsizlerin kalplerine Allah işte böyle mühür basar. O halde diyor 60. ayetinde Rum suresinin, sabret, kuşkun olmasın ki Allah'ın vaadi haktır. Gerçeği hakkıyla göremiyor olanlar seni asla küçümsemesi, hafifliğe sevk etmesin. Adamın bilgisi yetmiyorsa sakın ona uyma diyor Allah. Olabilir diyor, kendi haline bırak. Sen yeter ki hakikat yolundan ayırma. Yani belki benim bu verdiğim emekler hiçbir şey işe yaramayacak. Belki hedefe ulaşamayacak ama en azından kimse beni hakikat yolundan edemiyor. Çünkü dinciler ilimden nasipli cesur dindarlardan çok korkarlar. Mesela Mustafa Kemal. Yani yine tarif edilecek söz yok. O bakımdan Kur'an'da hak için isyan, ataların yanlışlarına isyan, ecdat kabullerin yanlış uygulamalarına karşı çıkmak Allah'ın olmazsa olmazın emirlerinden bir tanesidir. Şimdi bunun İslam'ın şartın 5 işine koymadı işte Emevi ve Buhari koymadı işte. Buhari koymadı bunu. İslam'ın şartı 5'in içinde ataların yanlışlarına karşı çıkın diye bir emir var mı? Ha, o olsaydı işte İslam dünyası şu anda çok farklı bir durumda olacaktı. Efendim kendinize iyi bakın. Tekrardan görüşmek ümidiyle hoşça kalın efendim.